Bu bölümde de Future Provider'ın kullanımını görelim. Bu provider kendisini dinlettiğiniz future'ları takip edebilmeniz için vardır. Diyelim ki bir zamanlayıcı kullandınız veya HTTP request bekliyorsunuz ya da kendi yazdığınız async bir fonksiyonla ilgili bir işleminiz var. Bunun neticesinde dönen değeri bu provider'a bağlayarak uygulamanızda yer alan child'lara bu datayı aktarabiliyorsunuz. Şimdi ben bunun için bir tane sayfa oluşturdum. Şurada da main dart dosyamda bu sayfaya yönleniyorum. Şöyle bir şey yapalım. Şurada pubspec yaml dosyası içerisinde assetlerimi açtım. Bir asset klasörü oluşturdum projemin base root'unda ve buraya da persons.json diye bir tane JSON dosyası oluşturdum. Bu datayı sanki internetten geliyormuş gibi uygulama içerisinde bir web servis yazarak emülatörümüz üzerinde göstermeye çalışacağız. Çok basit bir liste bu. İçerisinde 3 tane alan bulunan objelerden oluşan toplamda 6 elemanı olan bir liste. Bunu tıpkı bir internetten gelen dataymış gibi kullanmaya çalışacağız. Şimdi şöyle yapalım. Önceki örneğimizi kapatalım. Öncelikle tabii ki bu veriyi uygulama tarafında gösterebilmek için bir model oluşturmamız gerekir. Yapmak zorunda değiliz ama yaparsak daha iyi olur. O yüzden ben şimdi burada öncelikle bir model oluşturmak istiyorum. Bu modelimize bu sayfa üzerinde şöyle bir isim verelim. Diyelim ki web person. Şimdi benim burada hangi alanlarım var? Title, first name ve last name, değil mi? Bunları temsilen de burada bu alanları oluşturmak istiyorum. Title, first name ve final string last name olarak bunları bu şekilde constructor düzeyinde alıyorum. Şöyle bunlara ne diyelim? Const diyelim. Aynı zamanda tabii bu veri internetten gelecek bir veri gibi davranacağından dolayı bir JSON dosyasından geleceği için bunun JSON'ın uygulama tarafında cast edilmesini sağlayacak bir from JSON metoduna ihtiyacım var. Diyorum ki web person nokta from JSON. Sana map olarak gelecek bir veri var. Buna şöyle JSON file diyelim. Ve sen bunun neticesinde bana bir tane web person nesnesi döneceksin. Bunun ilgili alanlarına da sana gelen JSON file dosyasının title alanına, yine JSON file'ın şöyle first name alanına, yine JSON file'ın tabii ki şöyle köşeli parantez olacak last name alanını koy. Bu kadar basit.
Eğer ki veri yazmayı da düşünüyorsak bir servise, tabi o zaman da toJSON metoduyla bunu tanımlamamız gerekir. Veya biz bunlarla uğraşmak istemiyorsak işte Freezed paketi kullanarak da bu modeli oluşturabiliriz. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli şey tabii ki modelinizden gelen objenizin alanlarının adının birebir olarak aynısının burada da yer alması. Eğer uygulama tarafında servisten gelen alanları farklı isimlerle temsil etmek istiyorsanız o zaman JSON Serializable gibi bir yapıyı kullanmanız daha doğru olacaktır. Şimdi modelimiz tamam gibi. Zaten çok basit bir örnek olacak. Bizim için yeterli. Gelelim bu modeli kullanacak olan servisimizi yazmaya. Çok basit bir sınıf olacak bu da tabii ki. Şöyle bunun üstünde yer alsın. Class HTTP service diyelim adına da. Şimdi burada bir tane metoda ihtiyacım var. Buna diyelim ki JSON'dan oku. Değil mi? Herhangi bir parametre alacak mı? Hayır. Async bir metod olsun. Future bir metod olacak tabii ki örneğimizden dolayı ve geriye liste tipinde kimleri dönecek? Web person'ları dönecek, değil mi? Şimdi bana burada kızıyor. Dolayısıyla öncelikle bir boş metodu döndürelim ki bize kızmasın. Ne yapacağız? Bu verinin servisten geldiğini düşünerek tabii ki bir gecikme meydana getireceğiz burada. Yoksa çok hızlı bir şekilde bunları sayfamızda görüntüleriz. Biz bunu istemiyoruz. Burada şöyle await future delay diyerek bir sahte bekleme meydana getireceğim. Benim için 2 saniye iyidir. Bunun neticesinde benim bu servisten gelen veriyi uygulama tarafına cast etmem, dönüştürmem lazım. Diyeceğim ki await route bundle nokta load string. Route bundle'ı şöyle arkadaşlar, servisler sınıfının içerisinden import edebilirsiniz. Load string, string'i yükle. Nereden? Assets'ler içerisindeki neydi benim dosyamın adı? Persons JSON dosyasından bunu oku. Şimdi bu response'un tipi string, değil mi? Güzel. Bizim bunu bir listeye çevirmemiz gerekiyor. Gelin burada return edelim. Diyelim ki JSON decode metodunu kullanarak sana gelen bu response'u al. JSON decode'da Dart Convert'ün içerisinde. Ama bu nedir arkadaşlar? Bir listedir, değil mi? Bakın şu köşeli parantezlerden bunun bir liste olduğunu anlıyorum. Bu bir listedir. List. Ama bu içerisindeki verinin tipi şu an dynamic. Yani herhangi bir uygulama tarafındaki tipi temsil etmiyor. Ve sen bu listeyi map'le her bir bu dinamik Person'ı benim az önce yazmış olduğum web person sınıfındaki from JSON metoduna yolla. Bunun neticesinde siz burada bir factory metot kullanarak yeni bir web person objesi yaratmış oluyorsunuz. Bu dönecek olan tabii ki her bir değeri de bir listeye çevirerek geriye return et. Artık buna ihtiyacım kalmadı. Hatta şurada cast diyerek de yine burada bir web person istediğimi beyan edebilirim. Servisimiz hazır. Modelimiz hazır. Şimdi gelin widget'ımızı oluşturalım. Şimdi bizim burada tabii ki kullanmamız gereken ilk widget aslında Future Provider widget'ı. Bunu isterseniz main Dart'ta Material App'ı sararak yapabilirsiniz veya burada farklı bir widget tanımlayarak Future Provider'ı ona enjekte edip onun child'ında da göstereceğiniz sayfayı kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. Hatta önceki örneklerden farklı olarak provider, yani datamızı, state'imizi uygulamaya sağlarken ilgili sınıfın constructor'ını değil de daha önce yaratılmış bir değeri de burada nasıl kullanabiliriz onu göstereceğim. Yani Future Provider'ın value adındaki bir constructor'ı var. Buraya bu değeri geçerek de nasıl kullanabileceğimizi göreceğiz. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Değişiklik olması açısından. Şu bizim servisimizi isterseniz singleton bir sınıf olarak tanımlayalım. Yani bu sınıftan tek bir örnek oluşacak şekilde oluşturalım. Dolayısıyla bizim constructor'ımızı şöyle bir gizlememiz lazım ki buradan her isteyen bir nesne oluşturamasın. Değil mi? Uygulamaya dair tek bir HTTP servis örneği oluşsun istiyorum. Şimdi constructor'ı gizledik. Diyeceğiz ki onun dışında da statik olarak yine bu sınıfın adıyla erişebileceğim bir nesne olması lazım. Final HTTP service. Bu sınıftan oluşacak olan örneğe instance dedim ve HTTP service nokta şöyle HTTP service nokta internal diyerek bu constructor'dan oluşacak olan yeni bir HTTP servis örneğini bu referansa tanımlıyorum. Ama bakın bu da tabii gizli. Buna dışarıdan erişmeniz şu durumda mümkün değil. O zaman statik bir örnek olduğu için yine statik bir getter metot vasıtasıyla bunun dışarıdan erişilebilmesini bu şekilde sağlıyorum. Hatta bunu da geliyorum şöyle HTTP service nokta dart diyerek farklı bir dart dosyasına taşıyayım ki şurada gizlemiş olduğum şu underscore instance'la diğer normal instance'ı aynı dosya içerisinde çalıştığınızda görebilirsiniz. Bunu görememek adına buraya taşıyorum. Bunları da buraya import edelim. Buraya import. Şuna da bir import. Herkes mutlu. Şimdi bunları buradan kaldırabilirim.
Hatta servisimizi de alalım. İşte daha doğrusu modelimizi alalım. Web person dart diyelim. Onu da buradan taşıdık. Şuraya koyduk. Seni de yeniden buraya import ediyoruz. Şunu buradan uçuruyoruz. Bir de fix import dersek daha güzel gözükür. Gayet güzel. Gelelim şimdi şöyle baktığımızda Future Provider sayfamıza bomboş. Burayı oluşturmaya başlayalım. Ne yapacağız? Bizim burada bir neye ihtiyacımız var? Çok basit bir list view'a ihtiyacımız var. Birçok objemiz var. Her bir objemizi bu liste üzerinde görüntülemek istiyoruz. Ve tabii ki burada servisten gelen veride dikkat ettiyseniz bir gecikme var. Kullanıcı bu gecikme esnasında ya bir animasyon görebilir veya çok basit bir circular indicator görebilir. Şimdi ben animasyonlarla çalışmadığım için onu kullanmayacağım. Bir indicator göstereceğim. Dolayısıyla bu sayfaya geldim. Şimdi şöyle body'mizin içerisinde diyelim ki bir list view builder'ımız olsun. Bunun context ve şöyle index adında bir parametresi olan bir item builder fonksiyonu var. Onun dışında da bir neyi var? Item count'u var. Şimdilik şöyle 5 diyelim. Her defasında şurada return ne dönelim? Tabii ki bir list tile dönelim. Yine bunun title'ına da const text diyelim. Şöyle deneme. Bakalım bunu böyle çalıştırdığımızda 5 tane denemeyi görüyor muyuz? Gayet güzel. Şimdi tabii ki datayı bizim widget tree'mize enjekte etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde bu datayı kullanamayacağız. Gelin main dart'ta material app'ı yeni bir widget'la saralım. Bu widget'ımız ne olacak arkadaşlar? Tabii ki bir future provider olacak. Future provider. Bunu buraya import ediyorum. Ama bu sefer create metodunu kullanarak bir nesne yaratmayacağım da burada value diyerek artık bu isimlendirilmiş value constructor'ının içerisindeki diğer parametreleri kullanacağım. Şimdi benden initial bir data istiyor. Yani ilk etapta bu future ne tipte bir future olacak? Bizim servisimizden gelecek olan verinin readJSON metodu vasıtasıyla geriye dönüş tipine bir liste. İçinde web person'lar barındıran bir liste. O zaman bunun initial değeri de boş bir şöyle sabit liste olsun diyoruz. Hatta buraya gelip böyle web person da diyebiliriz. Onun dışında ikinci olarak benden değeri istiyor. Yani ben sana ne tarz bir değer sağlayacağım. Diyorum ki senin bana vereceğin değer HTTP servis sınıfı üzerindeki bu sınıfın örneği vasıtasıyla erişebileceğin readJSON metodundan dönecek olan değerlerdir. Benim initial data olarak ifade ettiğim değerler value içerisinde bana sağlanacak olan değerler.
Gayet basit. Şöyle bir çalıştırsam yeni baştan herhangi bir sorun var mı? Hiçbir sorun yok. Şu an bu datayı tabii talep etmiyorum. Burada bu tanımlamayı yaptık. Önceki örneklerde de söylemiştik. Siz ne zaman context üzerinden provider paketi vasıtasıyla ağaç üzerinde, widget tree üzerindeki datayı talep ettiğinizde o zaman ilgili sınıftan nesneler yaratılıp hafızada yer ediniyor demiştik. Bunu kontrol etmek için de tetiklediğiniz değerin, örnek veriyorum, bu sınıftaki bu metodu ihtiyacım varsa bu sınıfın constructor'ında bir debug, işte bir not düşerek konsola nesnenin hafızada yaratılıp yaratılamadığına daha önceki örneklerimizde bakmıştık. Peki şimdi bu noktada şöyle hatta bir de widget tree'mize bakalım. Bizim arkadaşlar şu noktada bir data enjeksiyonumuz var. Ben de artık bu sayfa üzerinde bana sağlanan bir değer varsa burada görebileceğim bu değerleri. Geldim sayfama. Şimdi burada List View Builder demişiz. Bu List View Builder'ın body kısmında şöyle bir kontrol yapabiliriz. İster context bazlı, ister provider.of widget'ını kullanarak veya consumer'ı kullanarak da yapabiliriz. Değişiklik olsun, şöyle diyelim. Provider.of context listen parametresine true geçeceğim. Çünkü bu değişiklikte meydana gelen değerin bu widget'ı yenilemesini istiyorum, değil mi? Çünkü bu datayı ilk talep ettiğimde null gelecek, yani daha doğrusu boş bir liste gelecek. 2 saniye sonra bu veri bana servisten geldiğinde artık bu noktada bu widget'ın da yeniden çizilmesi lazım. Dolayısıyla bu veri içeriği boşken veya şöyle diyelim, provider of şöyle list web person, değil mi? Buradan gelen liste boşsa o zaman şöyle const diyelim, center widget'te child'ına da circular progress indicator, değilse list view kullan. Diyorum ki context vasıtasıyla bir web person listesine ihtiyaç duyuyorum. Bu listeyi bana ilk getirdiğinde içeriği boşsa ekranın ortasında bir indicator göster. Değilse, ne zaman değilse 2 saniye sonra burada veri bana geleceği için o zaman da benim list view'umu bana göster demiş oldum. Şimdi hatta bizim şu noktada da gelin şöyle list view builder'ı alalım, sıfırdan yazalım. Consumer diyelim. Benim consumer widget ile neyi talep ettiğimi söylüyorum. Bir web person listesine istiyorum. Senin burada bir builder'ın var. Bunun da 3 tane parametresi var. Şu child'la şimdilik ilgilenmiyorum. Value olarak da ne diyeceğim? Persons diyelim buna. Öncelikle Burada şöyle bir list view builder dönelim. List view builder diyelim. Şu item builder'ına da context ve index diyelim. Şimdi burada her bir person'ı şöyle persons, tabii persons dediğimiz nedir arkadaşlar? Bir listedir. Bunun indeksiyle bir ele alalım. Bakın, artık burada bir web person var her bir P'nin içerisinde. Return diyorum. List style title'ına şöyle text diyelim. Her bir person'ın içerisindeki first name'i koy. Sonra subtitle'a text ve içerisindeki last name'i koy. Herhangi bir sorun var mı? Yok. Çalıştıralım bakalım. Neye benzedi? Evet. Burada dizinin uzunluğunu list view'a parametre olarak geçmeyi atladık. Hemen geliyoruz. List view içerisinde item builder kısmında şöyle senin item count kısmına da persons listesinin length'ini parametre olarak geçiyorum diyorum. Yeniden başlatıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi. Gayet basit bir kullanım. Şöyle bir daha yeniden başlatalım. 2 saniye geçiyor. Servisten veri geldiği anda ben bunu sayfamda görüntüleyebiliyorum. Kullanımı gayet basit. Şöyle bir tekrar edecek olursak bir modelimiz var. İnternetten herhangi bir servisten gelen bir verimiz var. Bu veriyi uygulama tarafında kullanabilmek için bir servis yazdık. Bu servis ne yapıyor? Datayı bizim için uygulama tarafında kullanabileceğimiz bir veriye cast ediyor aynı zamanda. Bu bir listeydi. Değil mi? Size gelen veri liste mi yoksa tek bir obje mi? Buna dikkat edeceksiniz. Geriye dönüş değerlerinizi tabii ki serviste buna göre oluşturacaksınız. Biz de burada bunun bir liste olduğunu beyan ettik ve buradaki cast işlemini gerçekleştirdik. Sonra ağacımıza servis vasıtasıyla uygulamaya enjekte edeceğimiz datayı Future Provider'ı kullanarak verdik. Şu noktada başlangıç değerini atıyorum. Burada da bana sağlanacak olan değeri parametre olarak value'ya geçiyorum. Farklı bir kullanım olması açısından bu metodunu kullandım. İsterseniz burada bakın normal future provider diyerek de create fonksiyonuyla, daha doğrusu create metoduyla, parametresiyle uygulamaya aynı değeri sağlayabilirdim. Ama ne olabilir? Sizin Future Provider'la kullanacağınız değer uygulamada 5. 6. sayfada ihtiyaç duyduğunuz bir veri olabilir ve size belki ilk sayfada bu veri geliyor. Siz bu noktada orada yeni bir create metodu tetiklemektense o gelen değeri burada parametre olarak value kısmına verebilirsiniz. Sonra ana sayfamızda da kontrollerimizi sağlıyoruz. Provider.off widget'ını kullanarak, tabi burada bakın bu parametreyi false'a çekelim. Çalıştıralım.
Şimdi bakın, o 2 saniye geçti. Veri geldi. Hatta verinin gelip gelmediğini şuraya bir notla düşebiliriz. Nereye not düşelim? Burada return işlemi yapıyoruz. Aslında bunu bir değere atayıp ondan sonra return diyebiliriz. Şöyle ki final ne diyelim? Persons. Bunu aldım. Sonra return persons. Bu şekilde kullanım yaptıktan sonra persons length desek, şöyle bunu alalım. Debug print için niye kızdın bize? Yanlış mı yazdım? Peki. Şöyle. Şöyle kontrollerimi sağlıyorum. Yeniden başlattım. Bakın, kullanıcılar şu an uygulama tarafına geldi. Ama ben burada ne yapıyorum? Bunu göremiyorum. Bunun sebebi ne? Şu kullanımdaki listen parametresinin false olması. Bunu true'ya çekerek veya burada direkt consumer'la şu noktadan aşağıya uygulamayı sararak da bunun önüne geçebilirsiniz. Yine aynı şekilde bu kontrolü şöyle de yapabilirdik. Şunu şimdilik şöyle yapsam, aşağı aldım, kapattım. Context nokta watch. Neyi kontrol edeceğiz? Bir list web person örneğini kontrol edeceğiz. Boş mu? Değil mi? Benim context nokta watch diyerek şu ifadeyi kastettiğimi zaten anlıyorsunuz. Bakıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi veri geldi. Gayet basit bir kullanımı vardı. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki bölümden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.